Arora A R sıfır altı ön zincir dişlisi, bilyalı zincir dişlisi takmak istiyorum. Şu gördüğünüz kapağı. İki tane cıvata üstüne göründüğü gibi. Bu bu şekilde. İki tane cıvata sökünce bunu alıyoruz. Bunun yalnız göbeği cıvatalı. Honda C B F'inki olur dediler. Ben de bilyalı. Üstünde okuyorsunuz. Ön dişli Honda'nın C B F bilyalı. Bu bilyalı da çalışması şu şekilde. Şunu tutar mısın kamerayı? Şunu göster bilyayı şu anda. Bu gördüğünüz on beş diş. Ee, üstündeki gibi gördüğünüz gibi şu civatanın tuttuğu, e, göbeğin, e, pulunu tuttuğu yer yok bunda. Bunda sadece içinde şu sekman var. Sekman koymuşlar. Bu da şöyle, bunun en güzel avantajı. Bisikletin aynı arka göbeği gibi. Bunu böyle taktığımız zaman dörtte ya da beşte, altı viteste ya da birinci viteste giderken gazı kestiğin anda motor yığılma yapmayacak. Ben bunu bakalım o yüzden deneyeceğim. Bu da on beş. Özellikle Honda'nınki oluyor dediler. Ben de Honda'nınkini aldım. Bakalım bunu da sekmana bakalım. Uydurabilirsek buna bakacağım. Ee, bunun en büyük faydası zincirin uzaması. Çünkü e, gazdan kestiğin zaman zincirde büyük bir e, kasılma meydana geliyor. Bu da zincirin uzamasını, ömrünün kısalmasına yol açıyor. Eğer bu olursa hem motorda bir e, kasma olmayacak. Yani yığılma olmayacak. Bakacağız bakalım. Şunu bir deneyeyim ben şu anda. Taktıktan sonra tekrar bir deneyeceğim. Diğer videoda bakar görüşürüz.